Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Pes Avcısı. Evet, bugün tekrardan geldik. Bugün tekrardan bir klasman videosu. Bugün tekrardan ve tekrardan geliyor. Geçen video vallahi izlenmiş. dört yüze kadar çıktı. Çıkmadı ama üç yüz seksen altılarda. on beş like istemiştim. <laughs> Gelmedi, ağlayacağım. on iki like geldi. üç, üç kişi de atsa bitiyordu. Ben her yüz kişi, her on kişide birisi like atar diye düşünmüştüm ama olmadı. Ama bu sefer olacak. Evet, bu sefer yine on beş like bekliyorum. on beş like atın. Bir dahaki video Perşembe günü gelecek. Şu an bakın. Hatta bir hedef koyacağım kendime. Şu an kaç Temmuz? sekiz mi yedi mi artık neyse. Ayın sonunda dokuz yüz abone olmaya çalışacağım. O yüzden çok fazla video gelecek. Çalıştığım halde videolar gelmeye devam edecek. Ben kırmam sizi. Kırar mıyım? Yok, kırmam kırmam. Hemen rakibin kadrosuna bakalım. Abone olmayı kesinlikle unutmayın derken sıçacağımız bir kadro. İki tane oyun kurucu. Belletti, Davies, Kama sağ çıkıyor. Çok güzel. Yeneriz. Yeneriz abi. Objektif olacağım. Yeneceğiz. Kante'yi aldım abi. Çok güzel ya. Tamam, yeneceğiz. Şu an ben dün demiştim ki size. Dün mü? İki gün önce mi? Üç gün önce artık hatırlamıyorum. sekiz yüz yirmi dört abonemiz vardı. Ben demiştim işte sekiz yüz dokuz yüz olalım diye. sekiz yüz otuz olduk. altı kişi abone olmuş. Te- çok teşekkür ederim. Bir daha abone olursanız yani olun. Bu arada iki kişi bana istek atmış PES'ten. İkisini de kabul ettim. Atarsanız kabul ederim yani. Zaten ismim yazıyor maçtayken. Bakın bu Y T P S Avcısı. Neyse hemen maçımıza başlayalım. Umarım yeneriz. Umarım sesim çok kötü gelmez. Umarım umarım diyoruz ve çok güzel bir maçımız başlıyor. Çok kötü bir pas. Camavinga. Spikerlik gelsin mi hocam? Tony Adams. Oyun kasma. Vini. Kante. Ya bu arada arkadaşlar, Allah belanı vermesin Vini. Ne diyecektim ben ya? Yine unuttum. He. Aklıma... Oğlum vurma. Hayır. Oh, korktum. Neyse söylüyorum. Ya şu an hiç kasmıyor bende. Ama video izliyorum. Video izledim. Çok fazla kasıyormuş gibi gözüküyor. Ama aslında bende hiç kasmıyor. O yüzden telefon güncellememiz lazım. Aslında güncellemiştim ama bir daha güncelleyeceğiz. Sorun yok. N'Golo Kante vuramadı. Pedri be. Pedri yaparsın helal, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Kunde hayatı can pası tüküreyim ben. Koş. Çok güzelsin be. Costa. Bak kontrole bak. Uf. Yapalım bir skillsler. Ya da yapmayalım. Korktum ben Belletti'den. Şöyle gidelim Omar Marmoush. Ya be Omar Marmoush nasıl alabiliyor topu ya?
Abi yok böyle bir şey. Hey. Omar yapma. Çita. Of, ne oluyor hocam? Yapma. Oh, korktum. Korku geldi, onu söyleyeyim. Kapı niye kendi kendine açılıyor hiçbir fikrim yok. Allah. Uf, nasıl pazarı? Costa hayır, oyun kastı. Hayır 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 hayır. Kaçırdı. Ben niye bu kadar kötü oynuyorum ya? Bazıları bot diyor bana. Haklılar artık. Perşembe günü bomba gibi video gelecek. Çünkü biliyorsunuz şey gelecek. Ne diyorsun işte. O Big Time falan gelecek. Eski Big Time. PES yirmi üçten kalan Big Time'lar falan gelecek. Onlar açılım yapıp video çekmeyi yüzde bir milyar düşünüyorum. Ama Perşembe günü olur mu onu bilmiyorum. on beş like atın direkt Perşembe günü. Direkt he. Ama on beş like atmazsanız düşünürüm onu. Ama atın yani siz yine de. Ama at. Atın daha. Of. Buradan bir tane bombacıyla bir saplayalım diyecektim. Camavinga yapma be. David. Harry. Harry Potter. Vini. Alessandro, Alessandro, Alessandro'ya karşı. N'Golo Kante işte ne kontrol yapıyorsun kardeşim? Kunde mi Gnabry? Kunde, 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 koş, koş, koş lan. Hayır. Hayır. Uf. Rakip duvar. Hayır. Ne oluyor? Arda arda şeyler. Tony Adams. Didier Drogba kafaya çık be kardeşim. Davis hiçbir şey yapamaz. Sıkıştı. Sıkıştı. Anca geriye pas atar. Pazara gönderdi. Olmamalıydı böyle. Virgil. Virgil. Virgül koydum oraya. Kante. Çok güzelsin. Pedri. Vinicius. Koş koş. Koş be kardeşim. Abi olmuyor böyle. Olmuyor böyle, olmuyor. Ya çalım deneme be. Allah, bir tane gol atacağım şimdi. Sinirlendim, gel gol. Gol gelsin. Gol gelsin hocam, ben çok sinirlendim. Bir tane şöyle Del Piero'da bir tane saplayacağım. Çek geriye artık Del Piero. Çek geriye. Ya of of of. Hep sinirlendiriyor bize bak. Çıldıracağım. İnşallah bu video beş yüz kişi falan izleyenler diğer videodan birazcık daha artarsa çok güzel olur. Aha. Çok güzel yerden bir bomba çekebiliriz. Lan sol ayakla niye vuruyor? Abi bu adam sağ ayak niye sol ayakla vuruyor? Yok böyle bir şey. Ah. Hayır. Kaleci varsa bitti. Kalecim varsa bitti. Kaç dakika oldu? Basamıyorum. Basmayalım neyse. Olmuştur bir beş on dakika. Uf, hadi. Kontratak. Hakem bitirme be.
Bitirme ama ya. Neyse Del Piero çık. Çok sinirlendim. Hala bir biriz. İnşallah maçı yeneriz ve ve V'si yok. Of, sesime ne oldu ya? Hasta gibiyim gerçekten. Neymar mı Mbappe mi? Mbappe koşu yapar. O da Michael Owen'a bir şeyler yaparız dedim ve maça başlıyoruz. Bak. Bu arada şimdiden söylüyorum, Instagram hesabım var. TikTok hesabım var. Ya oradan da takip ederseniz sevinirim. Özellikle TikTok diyeceğim de TikTok'ta canlı yayın açamıyoruz ki artık yani. Hiçbir şey yapamayız. O yüzden yeni hesap açmayı düşündüm. Ama açarsam kim inanacak ki yani, daha takipçi topla falan. Burada ilk önce bir bin abone hedefine geçelim. Ondan sonra TikTok'a geri geçeriz. Instagram'da var. Instagram'da zaten yaparım ben. Şüpheli. Yapar mıyım? Kendime güvenirseniz yaparsınız. Alın size PES avcısından mükemmel motivasyon. Neyse hocam devam ediyoruz. Eduardo Kam. Oğlum paslaşma stoper. Hata gel gelecek var ya ben, ben bir... Lan oğlum. Abi bak ya. Abi Barcelona değilsin. Aa baba baba topa sahip olma. Alırız lan. Alırız alırız. Aldık aldık aldık. Kunde seni çok severdim ben. Hayır Gnabry çok iyi orta açıyor. Tamam Mbappe kafa atamaz. Korku geldi. Beto sen yetişemezsin sen çita mısın? Sinirlendirmeyin. Ben de öyle yapacağım. Ama öyle yaparsam video çok sıkıcı olur. Ben sıkılmanızı istemiyorum. Ya da bana ya da yok yok sık istemiyorum. Conceição çok kötü. Pas geçir. Sokuyor lan, koşu var. Çek topu. Çek topu. Çok çek çek. Çek topu. Nakata. Japon. Japon. Uf, Japon'un skillsler. Skills'e. N'Golo Kante çok güzel gördü. Tokyo. Michael Owen. Michael Owen. Michael Owen. Bitti. Bu kadar. Michael Owen abi. Michael Owen varsa bu iş bitti. Şaka yaptım. İlk çık ben ilk aldığımda çok kötüydü bu. Geliştirmişler, helal olsun. Belletti. Aha, hata. Oğlum. Lan. Lan. Uf. Lan ne oluyor? Adam Puskas'la gol atıyordu yanlışlıkla. Hayır. Hayır. Tamam aynen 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 kardeşim. Aynen bir de röveşataya kalksın. Tam olacak. Oğlum Costa nereden kullanıyorsun sen? <clears throat> Hayır çok kötü pas. Ama Van Dijk çok hızlıymış be. Kunde. Conceição. Nakata çok güzel paslar. Conceição. Conceição gelmiş geçmiş en iyi çalımlarda.
Huit. Al aga be, faulü ver, faulü ver, faulü ver. Neyse rakibe faulmüş. Hayır ben böyle şike. Ha, momentum. Bırak bizi. Taktik videoları gelsin mi arkadaş? Oha lan Belletti ne yaptın, öldürseydin. Taktik videoları gelsin mi? Taktik yok. Pas veriyorlar. Ya aman dokuz dakika olmuş daha, on dakikaya dolduralım bari. Doldurur muyuz? Doldururuz, yetişiriz. Omar. Ömer. Tony Adams at artık şu kafayı ya. Harry Kane. Harry Kane üstüne at şu kafayı. Omar Marmoush. Zaman oynayayım. Tabii ki de bize yakışmayan bir şey. Zaman oynamak bize yakışmaz. Uf. Mbappe. Mbappe. Yetişi Nakata. Nakata koş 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 koş. At pası. Lan onu nasıl kurtardı? Abi onu nasıl kurtardı? Bak size korner taktiği vereyim mi? Taktik videolarına geçmeden bir korner taktiği vereyim size. Sol ayakla da ama sağ ayakla tavsiye ederim. Yani sol ayakla da iyi açılıyor ama ben sağ ayakla tavsiye ederim. Aldık değil mi Nakat Nakata'yı? Duran top. Altı pas. Çok güzel bir orta. Çok güzel. Biz abi Stokya'ya gelmemesi lazımdı ya. Hemen de sonradan vursaydı gol. Tamam kardeşim aynen. Oradan vurur muyum? Conceição. Abi nereye pas Beraldo? Yapma. Alfonso. Sergi. Hayır, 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 hayır. Korner taktiği derken kontratak yedik, kontratak yedik. Virgil abi. Van Dijk'ın varsa bitti ya. Bu adam beni her maç mı kurtarması gerekiyor ya. Bitti abi. Bitti. Geçen Allah, Allah belanı vermesin Mbappe senin. Allah senin belanı vermesin, tamam mı? Vermesin abi, vermesin. Üf, abi ne yaptın ama ya? Yüzde bir milyarlık golü kaçırdın ya. Bravo sana. La oğlum bir artık ya. Üf. Omar Marmoush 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 gaza geldi, gaza geldi, gaza geldi. Harry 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 Kane yapma yapma. Allahu Ekber. Oha ne oluyor hocam, arda arda şeyler geliyor. Kylian, Gnabry, Marmoush yapma. Costa. Aa, son dakika. Hayır. Hayır hocam. Full defans, full def ya da yok, bize yakışmayan bir şey. Hücumda kalalım, belki kontratak yaparız. Şunu kapat. on bir dakika olmuş. Bakın kaç like bekliyorum dedim, hemen söylüyorum on beş like. on beş like atıyorsunuz. Like atmaya gay. Şaka yaptım. Tabii ki de şaka. Hani like atmaya da bilsin. Adam kaleciyi de aldı. Kaleciden gol atıyormuş. Oh. Korku sardı abi. Bak bu da istatistikler. Ya bir git, hedef tamamlandı, tamam. Oğlum adam maçı hak etmiş ama hak etmedi. Kaç tane uzaktan şut çıktı, Allah Allah.
Oyun derecelerine baktığımızda Michael Owen maç oyuncusu, ben niye burnum tıkalı neyse. Yani ben bu videodan bir yirmi abone kazanırsam sekiz yüz elli abone olurum. Bir ayda şu an ayın sekizi ya. Ağustos'a kadar, tamam mı? Ağustos'un birine kadar dokuz yüz abone olmaya çalışacağım. Sonra Eylül'de bin abone falan filan. Derken çok ne oluyor oğlum? Neyse. Videomuz buraya kadar da bak hiç maç oynamıyorum. Sadece video için girdim. Hala bir milyon dört yüz beşinciyiz. Bir maç daha atarsak. Atar mıyız? Tamam, yarın, yarın müsait olsam video atacağım. Bir, bir maç kalmış ikinci klasman. Videomuz buraya kadar çok uzattım. Bir My Club'ımız var. Her şey var. Perşembe günü çok güzel videolar gelecek.